Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 27. dersiyle birlikteyiz. Nihayet string metotlarına son vereceğiz. Allah'a çok şükür. Gerçekten iyice gına gelmişti. String metotlarında sona doğru yaklaşmaya başladık. Şimdi geçen ders partition'ı görmüştük aslında. Burada right partition'ı anlatmayı unutmuşum size. Right partition'ı da size anlatacağım elbette. Bunun için hızlıca bir örnek verelim. İsterseniz right partition'ın ne olduğunu, partition'ın ne olduğunu açıklamakla başlayayım. Geçen dersi izleyenler bilir, partition ile aynı. Şimdi partition'ın olayı ne? Bizim partition ile bölüyorduk. Neye bölüyorduk? 3 parçaya bölüyorduk string'i. Dikkat ederseniz bir metin yazdım ve burada I could eat strawberry all day. Tüm gün çilek yiyebilirim diyorum. Ve diyorum ki partition, bunu bölümlere ayır. Kaç bölüme ayıracak? 3 bölüme ayıracak. Neyde ayıracak? Bakın, bir tuple olarak ayıracak. Bir tuple verisi elde edeceğim. Peki diyor, nereden itibaren böleyim? Ortadaki veri ne? Strawberry diyorum. Böylelikle strawberry'yi şöyle alacak ve şöyle bir dilimleme yapacak. Bakın, strawberry'nin sağında kalan bir veri. Şuradaki stringlere dikkat edin. Bakın, şu tırnaklara dikkat edin. Şu bir veri, üçüncü veri. İkinci veri bizatihi kendisi. Bakın, şuradaki stringlere dikkat edin. String işaretine. Şuradaki string'e dikkat edin. Bu da bir veri. Bu da birinci parça. 1, 2 ve 3 parçalık bir, göreceğiniz üzere bir tuple'a dönüştürdüm. Geçen derste bunu anlatmıştım size zaten. Bir string'i 3 parçalık bir tuple verisine dönüştürüyor. Peki right partition nedir o zaman? Right partition ise bana diyor ki senin şuradaki strawberry'in en son nerede geçiyorsa oradan itibaren böleceğim diyor. Burada bir comma, yani virgül atayım ve ben cümleme devam edeyim tekrardan. Bir strawberry daha yazayım ki buradaki right partition'ın ne işe yaradığını iyice anlayın. Şimdi aziz dostlarım, strawberry iki kez geçiyor. Right partition, right sağ demek. Buradaki anlam şu aslında. En son strawberry nerede geçiyorsa bu sonuncudan itibaren dilimle. Şuradan itibaren dilimleyecek. Yani şu I could eat strawberry all day ilk verimiz olacak. İkinci verimiz bizatihi kendisi ve üçüncü verimiz is my favorite fruit olacak. Benim favori meyvem çilektir kısmının şuradaki bölümü üçüncüsü olacak. Bunu ispatlamak gerek tabii ki. Şuradaki tırnaklara dikkat edin. Bakın, şurası bir veri. Şurası birinci parça. Strawberry 2. Şuradaki is my favorite fruit üçüncü. Neden böyle ayır? Right partition bana diyor ki senin buradaki bana verdiğin değer en son nerede geçiyorsa ben onu baz alırım diyor. En son şurada geçtiği için bunu baz alıyor ve şuradan itibaren şöyle veriyi 3 parçaya ayırıyor. 1, 2, 3 ve onu bir tuple verisi olarak önümüze çıkarıyor. Sonuç bu şekilde. Neyse, bunu geçen ders anlatmalıydım. Anlatmadık, öylece kaldı. Devam edelim. Right find var. Aslında find metodunu ben size geçen derslerde göstermiştim. Bakın, şurada find. Find ne yapıyordu? Verdiğim değeri string'de geçip geçmediğine göre bir değer veriyordu. Geçmiyorsa eksi 1, geçiyorsa hatırlıyorsanız bana şey diyordu. Diyordu ki kardeşim, örneğin bu 6. konumda 6. konumu bana veriyordu. Mesela find'ı hatırlamak adına Burada bir şeyler yapalım. Mesela strawberry. Yine uygun bir örnek olacak. Şimdi ilk defa şurada geçiyor ve bana onu bulacak. Şimdi ben bakıyorum. 12 değerini verdi. Gerçekten öyle mi? Şimdi hatırlarsanız stringler 0. indeksle başlar. 0. Boşluk var burada. Onu da sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gerçekten şuradaki strawberry'nin s'i 12. konumda bulunuyor. 12. indekste. Bu yüzden 12 değerini bana verdi. Find ne yapıyordu? Eğer değer geçiyorsa o değeri bana geçiyordu. Mesela pineapple geçiyor mu? Mesela ananas geçiyor mu? Veya üzüm diyeyim. Grape diye bir ifademiz var mı? Yok. Bakalım. Bakın eksi 1 değerini döndürecek. Dedik ki eğer find bulamıyorsa eksi 1 dönüyor. Eğer bulabilirse bana diyor ki o değer şudur diye. Yine hatırlarsanız find ile index'in aynı mantıkta çalıştığını söylemiştim. Fakat bir farkları vardı. Neydi? Eğer index bulamazsa hata dönüyor. Yani hata döndü. Eksi 1 dönmüyor. Yani find ile tek aralarındaki fark buydu. Şimdi find ile index'i hatırladınız. O halde devam edelim. Ne diyorum? Diyorum ki right find yine az önceki right partition gibi. Bana en son değerini buluyor ve onun konumunu döndürüyor bana. Yine değeri bulamazsa eksi 1'i dönüyor. O ayrı. Ancak right find bana metinde en son nerede bulunuyorsa onun konumunu getirecek. Dikkat edin, strawberry giriyorum. Strawberry'nin bakalım konumu neymiş. Hızlıca şurada bir çalıştırayım ben, hemen görün. 32 diyor. Güzel. Hemen sayacağız. Gerçekten 32 mi? Ben hızlıca bir sayayım. Ben burayı biraz hızlandıracağım. Siz de kendiniz durdurup videoyu sayabilirsiniz. 0, 1, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Gerçekten de strawberry'nin s'i 32. konumda bulunuyormuş. 32. indeks bizim konumummuş. Demek ki right find olayı neymiş? Tıpkı right partition'daki gibi bana en son ilk geçen yeri değil de en son geçen yeri buluyor. Ve onun konumunu veriyor. Çünkü ben find dersem bana ilk strawberry'yi gösterecek. Ya da ben partition dersem bana ilk strawberry'den itibaren veriyi bölecek. Bu yüzden partition ile nereden böldüğüne dikkat edin. I could eat ilk verimiz olmuş. Strawberry tabii ki gösterdiğimiz için ikinci verimiz. Üçüncü verimiz ise şurada gördüğünüz string'in tamamı olmuş. Yani buradaki right find ya da right partition yine aynı mantık. Yani ben sonuncusunu istiyorum. Ben ilkini istemiyorum demiş oluyoruz. Mesela burada E harfini görüyor musunuz? E harfi. E harfi bakalım. Find deseydim bana neyi gösterecekti? Find deseydim bana 8'i gösterdi. Bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerçekten de 8. konum. Ancak ben diyorum ki ben sonuncusunu istiyorum. O halde right find diyeceğim. Böylelikle 56 diyor. Şimdi şuraya kadar 32 olduğunu saymıştık.
52, 53, 54, 55, 56. Gerçekten de 56. indeks benim için right find'ın doğru çalıştığını ispatlayan bir kanıt oldu. Şimdi right find'da find gibi. Hatırlarsanız find'da ben ne demiştim? Demiştim ki ben örneğin 5 ile 19. indeksler arasını merak ediyorum. Sadece orayı kontrol et diyebilirdiniz. Böylelikle right find ne yapacak? Diyelim ki 5. indeksle 19. indeksler arası şurası diyelim. Sallıyorum şu anda. Sayamam tekrardan. Buradaki son E'nin indeksini verecek. Mesela şunu verecek. Mesela diyelim şurada da bir E vardı ama şunu verecekti. Şuradaki E'yi bize verecekti. Yani siz şu indeksle şu indeks arasındaki son E'yi bana bul diyebilirdiniz. Bu da geçen find dersinde size gösterdiğim bir bilgiydi. Yani bu right find için sadece geçerli değil, find için de geçerliydi. Right find için de geçerli olduğunu sadece size hatırlatmak istedim. Zaten right partition'da yine size gösterdim az önce. Peki bu ikisinden de kurtulduğumuza göre şundan gitti. Yine burada right index'in de yine aynı mantıkta olduğunu öğrendiniz. Şuna bakmaya gerek yok. Sadece neymiş? Right index bize değeri bulamadığında hata veriyordu. Mesela grape, üzüm dediğimiz zaman bakın zaten hatayı yedik. Şuradaki indeksler olmasaydı da ben hatayı yiyecektim. Diyecek ki böyle bir şey bulunamadı. Bakın substring not found. Bulunamadı. İyi peki. R index'in mantığı da zaten rfind ile aynı. Rjust'ı geçen ders gördük. Rpartition'ı az önce anlattım. Şimdi right split'i görmeden önce bence split'i görmek daha iyi. Gerçi split'i ben size 16. derste yanlış değilsem gösterdim ama burada tekrardan başlayalım ki right split'i size gösterebileyim. Şimdi split string'i belirtilen ayırıcıda böler ve bir liste döndürür. Dikkat edin, bir liste diyorum. Tuple değil. Split bölmek, ayırmak demek İngilizce'de. Yani siz şuradaki split'in İngilizce'de ayırmak, bölmek anlamına geldiğini bileceksiniz. Zaten İngilizce'deki anlamının birebir aynısını size veriyor zaten. Farklı bir olayı yok. Şimdi varsayılan olarak ben hiçbir şey girmezsem burada boşluğu alacak aziz dostlar. Şimdi bu string'i neye göre bölecek? Az önce ben strawberry'yi verdim değil mi partition'da? Ve strawberry'e göre böldü. Fakat split dediğimde varsayılan olarak şu boşluğu alacak. Yani şu boşluklara göre bölecek ve bir liste oluşturacak benim için. Liste verisi olduğunu nereden anlıyoruz? Şuradaki köşeli parantezlerden anlıyoruz. Geçen derslerde size list veri türünü göstermiştim. I bir veri, could bir veri, eat bir veri parçalamış. Şuradaki boşlukların her birini şurada tek tek bir veri olarak almış. Yani buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 parçalık bir veri var elimde. Aslında bu da güzel bir şey. Mesela bir string'de kaç kelime olduğunu bulan programı biz bununla uygulayabiliriz değil mi? İlk önce bunu split edip şu şekilde listeye dönüştürürüm. Sonra listenin elemanlarını sayarım. Listenin elemanı 12 diyelim. Evet, bir string'deki kelime sayısını böylelikle bulabilirim.
Gayet de mantıklı bir program olur. Gördüğünüz gibi çok basit bir metot ile ben çok işe yarar bir program yapabilirim. Yani demek ki ben hiçbir şey girmezsem, şurayı boş bırakırsam boşluğa göre parçala demiş olurum. Dikkat edin, boşluğa göre parçaladı. Yukarısıyla aynı mantıkta çalışacak. Peki eğer ben illaki özel bir şey arıyorum. Diyorum ki kardeşim comma virgül ile parçala. O halde ben virgülleri şurada bakın burada kullandım. Bir kez kullandım. İsterseniz bir kez daha kullanayım ki maksat parçaladığını görün. I could eat strawberry all day. Bakın bu bir veri. Çünkü şu tırnaklara dikkat edin. Bu bir veri. Strawberry is my favorite. İkinci veri. Sonra şuradaki virgülü gördü. Tekrar ayırdı. Fruit başka bir veri. 3 parçalık veri oluşturdu. 1, 2, şuradaki virgül, şuradaki virgülü görünce 3 parçalık bir veriye ayırdı. İsterseniz burada birkaç virgül de atın. Bunun doğru olduğunu kendi gözlerinizle şahit olun. Bakın virgülü şuraya attım. Şimdi commayı görünce bir veri olarak, iki veri olarak, üç veri ve dört veri olarak parçaladı. Ne yaptı? Commayı gördü. Şuradan, şuradan ve şuradan parçaladı. 1, 2, 3 ve 4 parçalık veri oluşturdu. Tabii bu veri list verisi. Bu da önemli. Yani bunların hangi veri olduğunu, split'in hangi veri türüne göre parçaladığını bilmeniz lazım. Ya da partition'ın hangi veri türüne göre parçaladığını bilmeniz lazım ki program yazarken o veri türlerine göre çekeceksiniz. Split'te başka bir olay daha var. Kaç kez ayrılmasını istiyorsun? Şimdi bakın burada 1, 2, 3 tane virgülüm var. Ben geliyorum diyorum ki bir kez. Bir kez parçala bana. Bana bir kez parçala diyorum. Burası sizin için hayati derecede önemli. İlk commayı, ilk virgülü gördükten sonra parçalıyor. Çünkü ben ona dedim ki bir kez parçala. Şuradan parçala. Başka parçalama. Bakın şu birinci veri, şu ikinci veri olacak. Artık şuradaki commaları görmezden gel demiş oluyorum. Dikkat edin. Şurada bir veri, tırnaklara dikkat. Şuradaki tırnakta ikinci veri. Yani burası da ikinci veri, burası birinci veri. Sadece iki veriye ayırmış oldum. Burada sizin vereceğiniz ifade kaç kez parçalayacağını gösterecek. Şimdi burada 3 adet oldu. Burada 3 adet oldu. Neden? Dedim ki ilk 2 commadan sonra parçala, üçüncüye geçme dedim. Şurada verdiğim sayı kadar parçalayacak. Bu da gerçekten detay bir bilgi ve bilmenizde çok fayda var bence. Şimdi right split ne yapıyor? Yine split'in görevini yapıyor. Right split. Bakalım right split ne yapacak? Birinci veri, ikinci veri, üçüncü veri ve dördüncü veri şeklinde 1, 2, 3 ve 4. Şu gördüğünüz tüm commalardan sonra benim için ayırma işlemini yaptı. Şurası ilk veri, ikinci veri, üçüncü veri ve dördüncü veri olacak şekilde ayırdı. Demek right split olayı da Bu. Right split'i öğrettik. Split'i öğrettik. Geçen ders zaten right strip ve strip'i gösterdim size. Starts with'i, ends with'i geçen 22. derste yanlış değilsem gösterdim. Swap case'i yine aynı şekilde. Title yine aynı şekilde. Title ne yapıyordu? String'deki her kelimenin baş harfini büyük harfe dönüştürüyordu. Upper büyük harfe dönüştürüyordu. Lower küçük harfe dönüştürüyordu. Bunları da gördüğümüze göre burada görmediğimiz ne var? Splitlines. Splitlines ile devam edelim. Şimdi splitlines nedir? Bu string'i bir listeye böler. Dikkat edin, yine bir listeye bölüyor. Ancak bölme işini nasıl yapıyor? Şimdi ben burada virgüle göre böl dedim. Nokta olsaydı noktaya göre böl diyebilirdim. Veya şöyle question mark veya hyphen veya ampersand işaretine göre böl diyebilirdim. Tamamen bana özgürlük tanınmış ve sen istediğini seç, ben onu böleceğim diyor. Ama split lines'ta olay böyle değil. Bölme satır sonlarında yapılır. Mesela ben burada hemen şöyle virgülü bir kaldırayım. Şuradaki virgülü de kaldırayım. Şurada bir backslash n atacağım. Ne diyorum? Benim iddiam ne? İddiam şu. Ben diyorum ki ben split lines'ı kullanırsam şu backslash n'i gördüğü anda onu bir veri olarak ayıracak. Bu yüzden şurayı bir sileyim. Default değeri burada false'tur. Bakın hiçbir şey yazmazsanız burada false olduğu kabul edilir. Tabii false'un F'i büyük olacak. Python'da bu büyük harf küçük harf önemli false'ta. F büyük olacak. Ya da true'nun T'si büyük olacak. Neyse. Şimdi string'i böl ama satır sonunu koru da diyebilirdik. İlk önce şunu bir görün. Şu veriye dikkat edin. Bakın şu virgül onun ikinci verisi olduğunu gösteriyor. Şu tırnaklara odaklanın. Şurası 1, şurası 2. Demek ki gerçekten backslash n'i görünce, yani satır sonunu görünce ayırdı. Ne yaptı? Şunu birinci veri ve şunu ikinci veri olarak ayırdı. Yine ne yaptı? Bunu bir list haline getirdi. List veri türünü size göstermiştim. List veri türü olarak ikiye böldü. Backslash n'i gördüğü anda bunu yapacak. Backslash n'i tekrar gördüğünde tekrar bölecek. Şu an artık 3 adet 1, 2 ve 3 adet verimiz var. Tırnaklara odaklanmanızı istiyorum. Buradaki her bir tırnak onun bir veri olduğunu gösteriyor. Şu an 3 veriye parçalamış olduk. Olay neymiş? Ben split değil de sadece böyle satır sonuna göre bir bölme işlemi yapmasını istiyorsam o zaman splitlines benim yardımıma gelecek. Peki buraya true dersek yani buraya hiçbir şey yazmasak da false alacak. Onu bir görün ilk önce. Hiçbir şey yazmasak da onu false kabul etti. Peki buraya true yazarsak ne olacak? O zaman string'i böl ama satır sonunu da koru demiş olacağız. Şuradaki veriye baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Backslash n'i de görüyorsunuz. Evet, böl. Backslash n'i gördüğünde böl. Yine iki parça veri elde ettik. Şu 1, şu 2. Ancak bakın backslash n'i de burada gösterdik. Dedik ki ya backslash n'i de koru. Satır sonu olduğunu da görelim. Onu da koruyarak benim için yap. Buna true dersek o da görünür.
Splitlines'ın detay bir bilgisiydi. Splitlines'ı gördük. Starts with'i işlemiştik. Strip'i, sweep title'ı işledik. Translate'i geçen ders işledik. Upper'ı neredeyse belki 16. derste işledik. String'deki her karakteri büyük harfe dönüştürüyor. Şimdi zfill. Fill doldurmak demek İngilizce'de. Peki neyle doldur? Z neydi İngilizce'de? Zero, sıfır. Demek ki fill'de doldurmak demek sıfır ile doldur. Sıfır ile doldur. Neyi dolduracak? Nereyi dolduracak sıfır ile? Onu da elbette ki bir örnek vererek göstermeliyim. Şurada 70 sayısını yazayım. Sallıyorum yani, siz dilediğiniz ismi yazın. 7 yazın mesela. Bu da size kalmış. Birazdan 10 da yaparız. Ben zero fill diyeceğim. Burada 0 ile doldur. Şimdi 0 ile doldur. Peki kaç basamak 0 ile doldurayım? 7 diyelim. 7 karakter 0 ile doldur. Peki gerçekten bu 7 karakter nasıl dolacak? Size göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 ile doldurdu. Biz burada 7 dedik. 7 dedik ama şu ikisini de sayıyor. Yani şöyle sağdan gittiğimizi düşünürsek bakın 7 tane dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olay şöyle gerçekleşiyor. Buraya 7 yazdığımız için 7 0 atmıyor. Şu iki karakteri de baz alıyor. Hatta isterseniz şuraya sadece 7 diyeyim. Şuraya 10 diyeyim. Şimdi burası 10. Elimizde 7 var. Yani bir tane var. O halde 9 tane 0 atacağız. 9 adet 0. 10.sü zaten 7'nin kendisi. Yani buradaki karakterin kendisini de sayarak 10 diyeceğiz. Şuraya baktığınız zaman 3, 6, 9 tane 0 attığını göreceksiniz. Buna şahit olacaksınız. Peki illaki sayı mı? Mesela ben şöyle diyeyim mesela 170.190 diyelim. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben buraya 6 deseydim ne olacaktı? 6 deseydim gördüğünüz üzere hiçbir sıfırla dolduramadı. Çünkü dedi ki kardeşim zaten sen ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum ama bu 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu 5, bu 6'lık alan dolu zaten. 0 bırakacağım bir alan bırakmamışsın ki bana. Ha 0 bırakmamı istiyorsan şuraya gel, hiç olmasa 7'de de bir tane 0 bırakabilelim. Şuraya dikkat edin, bir 0 bıraktı. Olay bu şekilde. Mesela peki yani Hello Python diyelim aslında. Mesela bunu şöyle de kullanalım. Şimdi bunu bir sayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 adet karakter var. Ben buraya 11 dersem 11'e kadar verdiğim hiçbir şey sıfırla doldurmayacak. Artık mesela 15 diyelim. Ne olacak? 15 dersek 3 adet bıraktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yanlış saymışız az önce. Burada 12 adet değer var. 15 dediğimiz için 3 adet 0 kalacak yerine. 3 adet 0 attı. Evet, gördüğünüz gibi saymamız da yok. Birden 0'dan 12'ye kadar da sayamıyoruz.
Neyse, bu da bir skandal olarak hayatımıza not düşsün diyelim. Çok şükür ki string metotlarını bitirdik. Önümüzdeki ders koşulları size anlatacağım. Aslında koşullardan önce anlatmam gereken şeyler var. Mesela biz boolean veri türüne gireceğiz, işte listeye gireceğiz, tuple'a gireceğiz ama onlara girmeden önce bence bir iki ders ileride anlatmayı düşündüm. Hatta belki 10-15 ders sonra anlatmayı düşündüğüm koşulları önümüzdeki ders anlatacağım ki biraz önümüzdeki derslerde anlatacağım konuları daha iyi anlayın diye. Mecburen, çünkü iç içeler dostlar. O yüzden ben birkaç ders sonra anlatacağım konuyu mecburen öne çekeceğim. Önümüzdeki ders koşullarla birlikte buluşmak üzere.